Türkiye Belediyeler Birliği ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Londra'da gerçekleştirilen Yeşil Finansman Konferansı'nda temiz bir dünyayı ‘yeşil şehir’ ya da ‘şampiyon şehir’ olmak için amaçlamadıklarını belirterek artık dünyada yeni nesil yerel bir kalkınmanın olduğunu söyledi. Türkiye Belediyeler Birliği ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Londra'da yaptığı günübirlik ziyarette Mansion House'da Birleşik Krallık ve Türkiye İşbirliği'nde düzenlenen Yeşil Finansman Konferansı'na katıldı. Şahin, konferansta yaptığı konuşmada modern dünyanın önemli başlıklarından birinin yeşil güç olduğunun altını çizerek temiz bir dünya için bugün bir araya geldiklerini belirtti. Temiz bir dünya için çaba sarf ederken bu işleri yeşil şehir olmak ya da şampiyon şehir olmak için yapmıyoruz diyen Şahin, artık yeni nesil bir yerel kalkınma olduğunu dile getirerek kalkınma yerelde başlıyor ve şehirler yarışıyor. Büyük bir rekabet var. Kim bilgiyi daha önce temin edip bilgiyi yönetme şansına erişirse dünyada söz sahibi oluyor. Bilgi güçtür, iktidar yapar. Medeniyet tarihini incelediğimizde bilgiyi elinde tutanlar dünyanın da sözünü söylüyor, dedi. Sosyal belediyecilik çalışmalarına da değinen Başkan Şahin şöyle devam etti. İnsanı merkeze alarak yerel kalkınma hedefinde ilerlemek istiyoruz. Bu da sosyal belediyecilikten geçiyor. Yetim, yaşlı, muhtaç herkesle yol gidiyoruz. Demokrasi, katılımcılık ve kapsayıcılık, yerelde sosyal belediyeciliğin içerisinde barındırdığı unsurları gerçekleştirmekten geçiyor. Biz bu anlayışla şampiyon şehir unvanını aldık. 500 bin kişiyi şehrimizde bulunduruyoruz. Onların da ihtiyaçlarını yönetecek şekilde yaşıyoruz. Bu durum daha fazla konut, daha fazla enerji, daha fazla ulaşım anlamına geliyor değerlendirmesini yaptı.